Merhabalar, ben Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı öğrencisi Mustafa Arda Dusova. Bugün C Sharp üzerinde e, çalar saat uygulaması yapacağız. Basitleştirilmiş bir versiyon yapacağız. E, burada tasarımını yaptım ben. Bu- Bunlar label'larımız. Şu üçü label. Burada bir numeric up down'umuz var. Bu saati ayarlamak için. Bu da dakikasını ayarlamak için. Burada bir butonumuz var. Alarm sesini seçmemize yarıyor. Open File Dialog'la beraber. Burada alarm başlat butonumuz var. Burada bir picture box'ımız var. Alarm çaldığı zaman bu picture box'ın visible'ı true olacak. Burada bir progress barımız var. Progress bar'da ne kadar süre kaldığını, ne zaman alarm çalacağını gösterecek. Daha sonrasında burada bir tane media player'ımız var. Media player'ı nasıl ekleyeceğimizi göstereyim ben size. Buton. Butona sağ tık yaptım. Choose items dedim. Buradan com components'lerden Windows Media Player'ı ekledim. Şimdi kodunu yazmaya başlayalım. Ondan önce yaptığım bir ayarlamayı göstereyim size. Şimdi saatlerimiz bizim sıfırdan yirmi üç elli dokuza olduğu için bunun maksimumunu yirmi üç, increment'ını, artış hızını yani bir yaptım. Minimumu da sıfır. Dakikası da yine increment bir. Maksimumu elli dokuz. elli dokuzdan sonra altmış diye bir dakikamız olmadığı için elli dokuzda kalıyor. Minimumumuz yine sıfır. Şimdi kodumuza geçelim. İlk başta burada bazı değişkenlerimizi tanımlayacağız. Datetime'ımızı alarm zamanı olarak şöyle alarm zamanı olarak bir değişken tanımladık. Bir tane time span olarak tanımlayalım. Time span da toplam süremiz. Private string. Bu da medya dosya yolumuz olacak. Bu alarm sesini seçtiğimiz direkt string'e atacak dosya yolunu. Şimdi form birimizin içerisinde burada bir hatamız var. Initial components'imizi koymayı unutmuşuz. Koyalım. Şimdi ben burada form load ekranını ayarlamak için şey yapacağım. Direkt burada numeric up down bir value'sunu date time'ın, yani şu anki zaman date time now'un hour'unu, yani saatini alacağım. Şu ekrandaki saatimiz bilgisayarımızın ana saatiyle eşleşecek. Numeric up down iki value'si. Bu da dakikayı alacak şekilde ayarladık. Son olarak timer'ımızın Şöyle yapalım. Timer bir. Interval'ını yüz olarak ayarlayacağım ben. Şimdilik gelelim buton seçmemize. Alarm sesi seç. Buton bir click olayı. Şimdi Open File Dialog eklediğimiz için direkt böyle yazabiliyoruz. Bunun filter'ını ayarlayalım. Ee, şu şekilde. Bunda bu filter dediğimiz mantık sadece istediğimiz dosya türlerini seçebilmesi için. Ee, medya dosyaları ismini verelim. Burada da M P üç ve M P dört seçilebilsin. M P dört. Daha sonrasında bir if oluşturacağım. If open file dialog bir show dialog eşittir dialog result OK. OK butonuna basıldığı zaman seçtiğimiz dosya yolunu tanımlamasını istiyoruz. Open file dialog file name diye belirtebiliriz. Bunu da message box'ta gösterelim. Message box show seçili dosya, seçili alarm sesi diyebiliriz. Burada da medya dosya yolunu gösterebiliriz. Şimdi gelelim alarmı başlat butonumuza. Burada ilk başta date time şimdi diye bir değiş-, değişken oluşturacağım. Bu da şimdiki dakikayı elimize, şimdiki saati elimizde tutmamıza yarayacak. İki değişken daha oluşturacağım. Seçilen saat diye. Buna da integer numeric up down'un birinin value'su. Bu saati geliyor. Int seçilen dakika eşittir integer numeric up down iki value. Bu saati değişken olarak alıyor. Bu da dakikayı değişken olarak alır. Daha sonrasında alarm zamanını yukarıda tanımlamıştık zaten. Bunu new date time Şimdinin yılını al. Şimdi, şimdinin şimdinin ayını al. Month. Şimdinin gününü al. Seçilen saat, seçilen dakika ve saniyesini sıfır olarak şey yaptım. Tamam. Bir if bloğu oluşturacağız burada. Alarm zamanı küçük eşitse şimdiki zamandan alarm zamanı eşittir alarm zamanı at days bir. Buradaki amacımız, mesela diyelim şu an saatimiz üç yirmi sekiz ama biz üç yirmi yedi alarm kurduysak, geçmişe yönelik bir alarm kurduysak önce bir dahaki bir sonraki günün alarmını almasını istiyor. yirmi dört saat sonrasını almak istiyor. Burada toplam süre eşittir alarm zamanı eksi şimdi şimdiki zaman. Burada progress barımızı maksimumunu bin olarak ayarlayalım. Progress bar value'mizi de sıfır olarak ayarlayalım. Çünkü sıfırdan başlayacak. Ve timer'ımızı timer bir start yapalım. Timer başlasın. Şimdi sıra geldi timer'ın tick olayına. Onu da buradan açıyoruz. Açılmıyor. Burada belirtelim biz. Time span alan alarm zamanı eksi date time now. Burada demek istediğimiz kalan zamanı, şimdi alarm zamanımızdan normal gün saatimizi çıkartıyoruz. Kalan zamanı buluyoruz bu sırada. Bir if bloğu oluşturacağım. Kalan total milliseconds. Milisaniyelerle burada işimiz olmadığı için direkt bunu böyle bir şekilde kullanabiliriz. Milisaniyesi sıfıra eşit veya küçükse anlamına geliyor. Burada yapacağımız işlem timer biri. Timer bir stop durduracak. Progress bar'ın value'sunu yukarıda maksimumunu bin tanımladığımız için bin yapacak.
Label üç text'imizi de alarm çaldı diyebiliriz. Şimdi bunun için de bir if bloğu daha oluşturacağım. Onda da şöyle diyelim. If ünlem string, ünlem string is null or empty medya dosya yolu. Medya yol, dosya yolu bir string'e tanımlanmadıysa, boşsa, ünlem de o anlama geliyor. Pardon. Is null empty dediğimiz için boş ünlem şey anlamına geliyor. Boş değilse anlamına geliyor. Biz de Ax Media Player U R L'sini medya dosya yolu yap. Ax Video Media Player C T R L Controls Play kodunu kullanalım. Bu da kullanmasını, bu çalışmasına yarayacak. Eğer medya dosya yolumuz boş değilse ünlemden dolayı çalma işlemini yapacak. Bunun else kısmını yapalım. Buraya da message box verebiliriz. Message box show medya dosyası seçilmediğinden dolayı alarm sesi çalınamadı. Böyle bir şey yaptık. Şimdi bu içerideki if bloğu ile işimiz bitti. Diğer if bloğumuza geçip onun else'ini ayarlayalım. Burada da time time span geçen toplam süre eksi kalan. Toplam süremizden kalanı çıkarttıktan sonra geçen süreyi göreceğiz. Geçen süreye göre de progress barımızı ilerleteceğiz. Burada bir integer tanımlayacağım. Integer ilerleme olsun. İlerleme eşittir. Tekrar integer. Biraz matematik yapacağız. Geçen total milliseconds'ı bölü toplam sürenin total milliseconds'ı çarpı progress bar birin maksimum değeri. Alt satıra geçiyorum. If ilerleme küçük eşitse progress bar maksimumundan, burada progress bar bir value'sunu ilerleme olarak kaydetsin.
Burada da label üç text'ini şu şekilde yapalım. Dolar işaretini dışarı koymamızın sebebi içeride stringleri kullanabilmemiz için. Kalan süre eşittir diyebiliriz. Herhangi bir şey diyebiliriz. Aslında bunu böyle kullanmak yerine direkt daha basit bir yoldan kullanabiliriz. Kalan to string saat, dakika ve saniye. O şekilde ayarladık. Şu an kalan işlemimiz bunun visible'ını ayarlamak. Bunun da visible'ını ayarlamak. Bunun visible'ını ben false olarak yaptım. Gözükmesin. Gözükmesine hiç gerek yok. Şimdilik ayarlarımızı yapalım. İşte form load'umuza picture box bir visible false yapalım. Gözükmesin. Alarm çaldığı zaman gözüksün istiyorum ben. Ve buton click olayını eklememize gerek yok. Alarmı başlattıktan sonra mesela alarmımız bitti. Tekrardan başlatmak istediğimizde tekrardan visible olsun. Ee, picture box bir visible eşittir false. Daha sonrasında burada bir saniye, alarm çaldı kısmında picture box bir visible'ını true yapabiliriz. Burada fazladan bir yazdık. Şimdi uygulamamızı bir çalıştıralım. Görelim. Şöyle sesi de arttırayım. Şu an uygulamanın açılımında bir ek hata gözükmüyor. Herhangi bir hata göremedim ben. Çalıştırma videosunda zaten bunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.